Lan linki göstermeden aç amına koyayım.
Lan aç linki gösterme, evet.
Dur o zaman şu ekranda vereyim.
Götten.
Link gösterme. Kemal bunu yapabilecek mi?
Dur dayı, sıkıntıya vermeyin bak ve göstereceğim şimdi yanlışlıkla.
Bence yapar. <laughs> Tamam hadi. İzle.
<clears throat> Nice.
Devamı farklı geçme.
Ne? Ne?
Oo!
İnşallah seninki dilde gelecek ayarı vereceğiz arkadaşlar <laughs> Efe'yle.
<laughs> Kemal onu bir daha yapsana Kemal. Kemal. Yapsana onu bir.
Ali soru işareti.
Kemal. Kemal.
Arkadaş oğlum Cyber'ın özellik kamera görüntüsünü bilmiyoruz lan Cyber.
Oğlum ben BBL'de değilim. Ben değilim BBL'de ben.
<laughs>
Baba ben cidden bu arada Cyber'ı bilmiyorum.
Kemal şunu bir daha açsana bu arada.
Cyber'ın görüntüsü yok arkadaşlar şu an elimizde. <laughs> Gelince o güncelli bir şekilde. Nice bu arada.
Bu arada şeyi bir daha izleyelim mi?
Bu arada bir şey soracağım.
Efe Uygaç Selink dil ayar veriyor.
Oğuzhan Dağıkranay'ın yerine Kahraman Karay'ın Dubai'ye gitti. <laughs> Daha yok.
Oraya kahraman. Oğlum şu giriş ne güzel. Yayın başlıyor diyor ya.
Hashtag Ali'ye ne oldu?
Oğlum bana da böyle yeni yayın başlıyor ekranı be Okan abi. <laughs> Bizim yayın başlıyor 2 yıl önceki be. Babam diyor ki ben de link attım, ben de katılayım bu yarışa. <laughs> Baba bu öyle bir şey değil baba. Babam ne attı oğlum? <laughs> Yarış diyor ya bir de. <laughs> İzlerken çekmiş kendini, yarış diyor ya bir de. Yemin ediyorum var ya babamdan enteresan bir çara.
Kemal.
He.
Şu şeyi bir daha mı izlesek? Efe Uygaç Serhoş Selink dil ayar veriyor.
Gol be. Ozan Tufan be.
Yürü sana ne oluyor?
Bak.